İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün yirmi üç Ocak Cuma, ben Yavuz Öz, küresel piyasaları birlikte analiz etmeye devam ediyoruz. Trump'ın Avrupa'ya yönelik gümrük vergisi tehdidinde geri adım atmasıyla beraber Grönland konusunda NATO ile bir çerçeve mutabakatına varılması küresel ticaret savaşları riskini azalttı. Bu tabii ki riskli varlıklar üzerinde pozitif yansımaya neden oldu. Özellikle ihracata dayalı ekonomilerde Avrupa ve Asya'da e, DAX başta olmak üzere hisselerde yukarı yönde hareketler gördük. Bir ralliye neden oldu. Ancak Trump'la işte gerçekleşen bu son eylemler sonrasında aslında bir ateşkes gibi gözüken bir durum var. Onun sebebi Danimarka'nın Amerikan tahvillerini satması ve diğer ülkelerin de aslında Avrupa ülkelerinin de bunu takip edeceği korkusu üzerine Trump bir açıklama yaptı. Amerikan tahvillerini satmaları halinde daha farklı eylemler içerisine gireceği mesajını verdi. Şu anda ateşkes var gibi gözüküyor ancak her an bu durum değişebilir. Ee, özellikle NATO ile anlaşmasının çerçevesi şu an için net olarak belli değil ancak işte Amerikan üslerinin kurulacağı ve oradaki madenlerin Amerikan şirketleri tarafından işleneceğine dair bir takım haberler var. Bu ilerleyen süreçte daha netlik kazanırsa farklı bir duruma evrilebilir. Bu halen böyle sıcak olma ihtimali olan bir durum. Tabii ki jeopolitik gerilimler bununla da kalmıyor. İran'a yönelik şu an için tekrardan tehditler başladı. Oraya bir işte gemi gönderiyor özellikle o bölgeye. Tekrardan e, şayet işte protestoculara saldırı düzenlerlerse, işte nükleer araştırma yapılırsa, ki bu nükleer araştırma konusunda sürekli zaten ellerindeki bir dayanak, bir bölgeye saldırmak için bir bahane olarak görülebiliyor. Yani bahanelerden bir tanesi bugün gerçekleşti deyip saldırabilirler. Bu da jeopolitik gerilimlerin tırmanmasını beraberinde getiriyor. Bu da tabii ki altın gibi güvenli limanları olan talebi arttırmış durumda. Diğer yandan gelen verilere baktığımızda dün Amerika'dan Fed'in favori enflasyon göstergelerinden olan tüketici enflasyon ve kişisel tüketim harcamaları verisi geldi. Veri piyasa beklentileri dahilinde iki nokta sekiz olarak açıklandı. Şimdi bakıldığında aslında bu veri piyasa beklentilerini karşılıyor. Ancak halen Fed'in e, hedefinin oldukça üzerinde. Fed'in hedefi yüzde iki. Yani Fed şu an bu ayki toplantıda faizleri indirmeyecektir muhtemelen. Sene sonuna kadar piyasalar iki tane faiz indirimi bekliyor. İşte bir de e, güvercin bir Fed adayı olursa daha fazla faiz indirimi beklentisi var. Ancak dün gelen büyüme verilerine bakıldığında özellikle dört nokta dört diye yukarı yönde revize edildi. E, bu tabii ki Fed'in elini güçlendiriyor. Diğer yandan e, Özellikle gelirlere bakıldığında enflasyon karşısında eridiği görülüyor. Aynı zamanda tasarrufların da iki bin yirmi iki yılından beri düştüğünü gösteriyor. Bu da tabii ki büyümenin sürdürülemez olduğunu da göstergesi olarak görülebilir. İlerleyen süreçte bunu daha net olarak göreceğiz. Ancak Fed'in herhangi bir şekilde hızlı hareket etmeyeceğini bize gösteriyor. Piyasalar şu anda pozitif olarak bir fiyatlanma içerisinde. Tabii ki özellikle tarifelerle alakalı şu an için bir iyimserlik var, bir pozitif hava var. Ancak şu an için bu geçtiğimiz günlerdeki jeopolitik gerilimin fiyatlanması nedeniyle tekrardan yukarı yönde bir hareket gördük. Bugün biraz daha kar satışları görebiliriz. Buna dikkat etmemiz lazım, özellikle riskli varlıklarda. Diğer yandan Japonya tarafına baktığımızda Japonya'da enflasyon verileri e, beklentilerin altında geldi. Bu da tabii ki Japon ekonomisinde e, özellikle Japon Merkez Bankası'nın faizleri daha gevşek bir e, hale getireceği düşüncesini ön plana çıkartıyor. Bu da piyasa açısından özellikle olumlu bir yansıma diyebiliriz. Ee, aynı zamanda e, özellikle tabii ki altın fiyatlarına bakmamız gerekiyor. beş bin seviyelerine yaklaşıldı. Benim hedefim beş bin dört yüz yirmi beş seviyesiydi. Bu seviye görülür mü? Şu an için tabii ki e, jeopolitik gerilimler ve doların biraz daha geri çekilmesiyle özellikle tahvil faizlerinin de aşağı yönde hareketi bu noktada e, altını destekleyebilir. Ancak benim hedefim o. Altın da halen e, özellikle merkez bankalarının alımla e, karşılık bulması ve piyasada hem düşüşlerin bir alım fırsatı olarak görülmesiyle beraber tekrardan yükselişi destekleniyor. Altında halen düşüşler bir alım fırsatı olarak görülebilir. Ben öyle görüyorum. Petrole baktığımız zaman arz ve talep arasındaki dengesizlikle jeopolitik gerilimlerin arz, arzı azaltacağı endişesi piyasalar açısından petrolün fiyatında belirleyici oluyor. Şu an için petrol fiyatlarında tabii ki İran'a yönelik bir saldırının gündeme gelmesiyle beraber OPEC'in biliyorsunuz dördüncü en büyük üreticisi konumunda petrol fiyatlarını yukarı yönde e, hareket ettirdi. Aynı zamanda e, özellikle Kazakistan'da petrol arzının azalması bu noktada petrol fiyatlarını destekliyor. OPEC e, Başkanı'nın yaptığı açıklamada e, piyasanın beklendiği gibi arzı, talebin az olmadığını, ilerleyen süreçte talebin artacağına dair bir takım açıklamalar var. Uluslararası Enerji Ajansı da petrolde talebin artabileceğine dair bir takım açıklamalar yapmıştı. Ancak tabii ki burada belirleyici olacak olan özellikle jeopolitik gerilimler ve büyüme beklentilerinin yukarı yönde özellikle Çin'de e, hareket etmesi, petrol talebinin artması durumunda petrol fiyatlarının yükselişi desteklenir. Şu an için jeopolitik gerilimler nedeniyle altın, petrolde de düşüşler bir alım fırsatı olarak görülebilir. Özellikle dolar endeksindeki geri çekilme de bunu destekliyor. Diğer yandan D A X'a baktığımız zaman demin de söylediğim gibi gümrük tarifeleri Trump'ın geri çekmesiyle beraber özellikle D A X'ta olumlu bir yansıma buldu. Bu noktada İhracata dayalı bir e, ekonomi modeli e, sunan ve DAX hisselerindeki pozitif yansıma e, rekor yüksek seviyeleri getirdi. Burada kar satışları görebiliriz ancak yönünün halen pozitif olduğunu söyleyebilirim. Tabii jeopolitik gerilimlerin tırmanması bu noktada DAX üzerinde olumsuz etkiye neden olabilir. Nasdaq'a baktığımız zaman Intel'in dün bilançosu beklentileri karşılamadı. Bu noktada tabii ki tekrardan jeopolitik gerilimlerin azalmasıyla beraber bir yukarı yönde hareket görmüştük. Ancak e, teknoloji hisseleriyle alakalı yine e, aşırı değerlenme e, durumu e, piyasalar açısından e, böyle temkinli yaklaşılması gerektiğini gösteriyor. Aynı zamanda bugün Amerika'dan P M I verileri gelecek. Bunlar beklentilerin üzerinde gelmesi durumunda Fed'in para politikasında e, daha e, temkinli davranacağını gösterir. Aksi durumda aşağı yönde gelecek bir durum hem Fed'in para politikasında hızlı hareket etmesini gerektirecek bir durum ortaya çıkartabilir. Aynı zamanda bir anda tabii ki piyasalarda bir ekonomik daralma tekrardan konuşulmaya başlanabilir. Ancak bu sınırlı olacaktır. Ancak piyasalara olumlu bir yansıma olabilir. Kötü haber halen iyi olarak fiyatlanmaya devam ediyor diyebiliriz. Bu noktada tabii ki Bitcoin'e de bakmamız gerekiyor. Bitcoin'e bakıldığında E T F girişlerinde bir azalma söz konusu. Bu da tabii ki piyasanın biraz daha temkinli kaldığını gösteriyor. Riskli varlıklar sınıfında şu an için hani olumsuz haberler Bitcoin'le negatif yansırken piyasanın pozitife döndüğü noktada bu yeterli bir alımla karşılaşmıyor. Bu noktada beni tabii ki endişelendiriyor. Kötü gelecek bir haber sonrasında sert düşüşler oluşabilir. Bizim halen doksan binin üzerinde Bitcoin'in kalıcı olarak hareket etmemesi piyasada aşağı yönde hareketleri tetikleyebileceğini gösteriyor. doksan binin üzerinde günlük kapanışlar sonrasında doksan yedi beş doksan yedi beş yüz seviyesinin üzerinde atarsa o zaman tekrardan yüz bin seviyelerinin konuşulmaya başlanacağını düşünüyorum. Ancak şu an için piyasalarda böyle bir hava, özellikle kripto tarafında böyle bir hava yok. Bugün için söyleyeceklerim bunlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dilerim.